Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni bir videonu, yeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.